Uygulama noktasına geliyorsunuz beyefendi. Dikkat edin, tamam mı?
Tamam abi.
Uyarayım. Buyurun.
Bekle. Sizin ehliyetinizi de alayım. Motoru istop edelim.
Ve çalışsın. Daha yeni çıkarttım da ısınsın diye. Ehliyetimi verdim zaten abi, ne yap?
Tamam, istop et.
Niye
Uygulamada istop etmeniz
Sesini
yani?
gerekiyor.
yükseltme. İstop et. İstop et.
Tamam, şuraya çeksem orada çalışsa.
Hayır. Burada istop edeceksin. Et şunu istop et.
Al anahtarını.
Allah Allah.
Hayır yani amacınız ne, ben onu anlamıyorum.
Ver anahtarı sen. Anahtarı ver. Bir şey söyleniyorsa yapacak.
Aynen.